Kolay Matematik Şeyma Hoca kanalına tekrardan hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bayağı uzun bir ara vermiş olduk. Bir sanırım altı aya yakın. Ee, yeni dönemimize kazanım testlerini çözerek başlayacağız. Okulda zaten konuları dinlemiş olacaksınız. Hmm, ben burada yine testi çözerken ara ara size hatırlatmalar da yapacağım. Kısa kısa önemli bilgileri de vereceğim. Yine e, ara ara tekrardan konu anlatımlar da gelecek. Şimdi ilk başta dokuzuncu sınıfın ilk konusu olan mantık konumuzla, önermeler konumuzla e, kazanım testlerimize başlayacağız. Sonra sırasıyla işte ikinci konumuz kümeler, onun kazanım testi çözülecek. Bu şekilde gideceğiz. Şimdi bakalım ilk testimizde neler varmış. Diyor ki aşağıda yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi önermedir? Bir kere önerme dediğimiz şey kesin olarak doğru ya da yanlış diyebildiğimiz ifadeler oluyordu. Siz bir cümleyi okuduğunuzda o cümleye doğru ya da yanlış diyorsanız ha tamam bu önermedir diyeceksiniz. Ama hiçbir şekilde evet doğrudur ya da yanlıştır diyemiyorsanız direkt iptal diyeceksiniz. Şimdi tek tek inceliyorum. Tek sıra halinde ilerleyiniz. Sen buna doğru ya da yanlış cevabı verebilir misin? Hayır, veremezsin. O yüzden bu bir önerme değildir. Bu film çok güzel. Şimdi buna sen doğru diyebilirsin ama şöyle doğru diyebilirsin. Sana göre güzeldir, tamam doğrudur ama bana göre çirkin olabilir. Yani ben bunu beğenmemiş olabilirim. Eğer kişiden kişiye değişen bir ifade ise e, bu şekilde zevkleri anlatan cümleler varsa mesela bunlar da önerme olmuyor. sekiz sayısının karekökü dörttür demiş. Sen karekök konusunu bilmiyor olabilirsin ama sekizin karekökü eğer dört ise buna sen doğru diyeceksin. dört değilse yanlış diyeceksin. Yani doğru ya da yanlış diyebildiğin için sen buna önermedir diyorsun. Yani bunun cevabını bilmene gerek yok. Tamam mı? Doğru ya da yanlış diyebiliyorsan önerme olacak. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri altmış derecedir demiş. E, sen bunu yine unutmuş olabilirsin, bilmiyor olabilirsin. Ama eğer cevap altmış derece ise sen buna doğru diyeceksin. Yanlışsa da yanlış diyeceksin. Doğru ya da yanlış diyebildiğin için yine bu ifaden önerme olacak. Negatif sayıların tüm kuvvetleri negatiftir. Eğer doğruysa bu zaten doğrudur, değilse de değildir. Değil mi? Yani bu da ne oluyor o zaman? Önerme olmuş oluyor. Burada doğru cevabımız neymiş? Kaç tane dediği için üç tane olmuş olacak. Tamam, bu birinci sorumuz, hallettik. Yukarıda verilen doğruluk tablosunda buna biz ne diyorduk? Doğruluk tablosu diyorduk. Önermelerin mesela P önermesi için işte bir, bir, sıfır, sıfır. Bir kere eğer bir yazılıyorsa bu doğru anlamına geliyordu. sıfır yazılıyorsa da ne oluyordu? Yanlış anlamına geliyordu. Şimdi buradaki doğruluk tablomuzda bazı değerler verilmemiş. Bakın mesela x var. Acaba bu x'imiz sıfır mı olacak, bir mi olacak? Bunları bulmamız gerekiyor.
Şimdi bunları bir hatırlayalım. Okurken nasıl okuyorduk? Demiş ki P önermesi bu, Q önermesi bu. Mesela şurada P veya Q var. Bir kere veya dediğimizde ne oluyordu arkadaşlar? Toplama anlamına geliyordu. Biz sayıları topladığımızda mesela bir ile sıfırı topladığımızda ne yapar? bir yapar değil mi? O zaman bir veya sıfır bir olması gerekiyor bakın. Ya da sıfır ile biri topladığımda ne yapacak? bir yapacak. Yine o zaman burası bir olmuş olacak. sıfır ile sıfırı toplarsam ne yapar? sıfır yapar. O zaman T'miz de sıfır olmuş olacak. Bakın iki değeri birden bulmuş olduk. Sonra şuraya geçiyorum. Burada yalnız bir tane Q'nun üzerinde çizgi var. Bu ne oluyordu? Q'nun değili olmuş oluyordu. Yani Q önermesinin tamamen değillerini alacağım. Şuraya da bir tane çiziyorum. Ben biraz tabii şey yamuk çizmiş olabilirim. Şu Q'muzun değili olsun. Bu önermenin hemen değilleri. birin değili yani doğru değilse nedir? Yanlıştır. O zaman sıfır. sıfır değilse yani yanlış değilse nedir? Doğrudur. Doğru değilse yanlış, yanlış değilse doğru. O zaman bakıyorum. Bunları P ile bu ikisini ne yapmamı istiyor? Bakın V'lememi istiyor. V de çarpma anlamına geliyordu. Ben bunları çarpayım. sıfır ile biri çarparsam ne olur? sıfır olur. Evet. bir ile biri çarparsam bir kere bir, bir olur. sıfır ile sıfırı çarparsam sıfır olur. bir ile sıfırı çarparsam sıfır olur. Tamam. Şimdi x'imiz bir, y'miz sıfır olacakmış. bir sıfır ile başlayacağım. Bunlar gitti. iki tane kaldı. Z'miz bir, T'miz de sıfır. Yani bir sıfır ile bitecek. O zaman ne olmuş olacak doğru cevabımız? Ceyhan olmuş olacak. Ee, bazı arkadaşlar hocam çok yavaş gidiyorsunuz diyebilir. Ama ben bunları hani şu an siz yeni öğreniyormuşsunuz gibi anlatıyorum. Tamam mı? Şimdi bileşik önermelerinden hangilerinin doğruluk değeri birdir diyor. Yani hangileri doğrudur diyor. Önce şunu vermiş bize bakın. P ve Q bire denkmiş. Bir kere V dediğimiz şey çarpma anlamına geliyordu. Biz neleri çarparsak bir olur? Sadece bir ve biri çarparsak bir olur. Eğer bunlardan bir tanesi bile sıfır olursa sonucumuz sıfır oluyordu. O zaman burada P'miz kesinlikle birdir. Q'muz da kesinlikle birdir. Bunları biliyorum. O zaman şunu inceleyelim. P'nin değili. birin değili ne olacak? sıfır olmuş olacak. sıfır ile ben neyi çarpacakmışım? Q'yu. E Q da bir. Ne olursa olsun zaten şuradaki sıfırdan dolayı cevabım sıfır olacaktı. Buraya bakalım. P'nin değiline ne demiştik? P'miz bir ise değili sıfırdır. Ya da Q. Q'muz da bir diyor. Ya da farklılığı sever arkadaşlar. Bunu mutlaka not alın. Ya da farklılığı sever. O yüzden farklı olanları doğru kabul eder. Ama ancak ve ancak tam tersi. Farklı olanları yanlış kabul eder. Buraya bakıyorum. P demiş. P'miz bir. Ancak ve ancak Q'nun değili. Q'muz birmiş. Değili ne olur? sıfır olmuş olur. Bakın bu da ancak ve ancak'ın farklıları. E, ancak ve ancak farklıları sevmiyordu. Yanlış kabul ediyordu. Tamam. Hangilerinin doğruluk değeri birdir demiş. O zaman yalnız iki diyorum.
Evet, hemen dördüncü sorumuza geçelim. Hangisine denktir? Şimdi isenin açılımı vardı. Bunu okulda görmüşsünüzdür. Görmediyseniz hemen şuraya not alalım. İsenin açılımında birincinin değili veya ikincisini yazıyoruz arkadaşlar. Bakın birincinin değili ortaya veya işaretini koyuyorum. İkinciyi aynen not alıyorum. Tamam. Şimdi o zaman şunun yerine ben bunu yazacağım. Yalnız diyor ki bunun değilini al. O zaman bunu şöyle değilini aldığımızı düşünelim. Onu aşağı yazayım ben direkt. Değil alırken de hepsinin tek tek değilini alıyorduk. Bakıyorum P'nin değilinin değili P idi. Veya'nın değili V idi. Q'nun değili Q'nun değiliydi. Tamam. Veya'mı ortadakini aynen yazdım. Şu yandaki parantezime yine buraya ekliyorum. Neymiş o? Q ve P. Evet. Şimdi burada bakıyorum. Çok uzun bir şey gibi duruyor değil mi? Yalnız burada benim ortak ifadelerim var. Bakın nelerim ortak? P burada da var, bu parantezde de var. Aynı şekilde V işareti burada da var, burada da var. O zaman ben ortak olanları başa atıyorum. Yani ortak çarpan parantezine alıyorum. P'mi attım, V'mi attım. Parantez açıyorum, kalanları yazıyorum. Q'nun değili veya Q. Evet. Bakın parantez içinde artık ne oldu? Bir şeyle değilini veya'ladık. E veya'da da toplama yapıyordum. Bu ifadem ya birdir ya da sıfırdır değil mi? Çünkü bir ifadeyle değili ya bir olacak ya da sıfır olmuş olacak. Bunları toplarsam ne yapar? bir yapar. O zaman burası her zaman birdir. bir ile şimdi P'yi V'leyeceğiz. V'de de ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpma yapıyorduk. Burada şimdi P'nin durumuna göre inceleyelim. P'ye sıfır verirsek sıfır ve bir çarparsam sıfır yapar. bir verirsem bir ve bir çarparsam bir yapar. Yani ben P'ye ne verdiysem sonucum o çıktı. Bakın fark ettiniz mi? O zaman eğer P'ye ne verdiyseniz sonucunuz o çıkıyorsa sizin cevabınız direkt P'dir. Çünkü sen P'ye ne verdiysen sonuç olarak onu buldun. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir demiş. Bakalım. iki ile kök sekizi toplarsam kök on mu yapar? Hayır, böyle yapmaz. Biz ne yapıyorduk? Ee, köklerin içerisi farklıysa toplama, çıkarma yapamıyorduk. O yüzden bu bir kere yanlış oldu. O zaman bunun doğruluk değeri ne oldu arkadaşlar? sıfır olmuş oldu. Kök sekizden kök ikiyi çıkararak kök altı diyemiyorum tabii ki. E, fakat çarpma yapabiliyordum. İkisini çarparsam kök içerisinde on altı yapar. Kök on altı da zaten dörde eşittir. E, bunun doğruluk değeri o zaman bir olmuş olacak. Hangisinin doğruluk değeri birdir diyor. Hemen bakalım. P sıfır. Ben sıfırla neyi çarparsam çarpayım. Bakın burayı incelemiyorum bile. Çarptığımda ne olacak sonucum? sıfır olmuş olacak. Direkt gitti. Şimdi buraya bakalım. P veya Q. Bunların ikisi de sıfırdı. sıfır veya sıfır ve R yani bir. sıfır ile sıfırı toplarsam sıfır yapar. sıfır ile biri çarparsam sıfır yapar. O zaman bu da gitti.
Hangisinin sonucu birdir diyordu. Edirne'ye hepsini inceleyelim mi? İnceleyelim. R neydi? birdi. bir ise P ve Q iki sıfır sıfır zaten çarparsam sıfır yapacak. İse de de eğer on oluşuyorsa bakın bir sıfır oluşuyorsa sonucumuz sıfır oluyordu. Bu da gitti. Biz bir olanı arıyoruz. P veya yani sıfır veya R ise Q. R'miz neydi? bir. bir ise sıfır. Yine on oluştu bakın ise de cevap sıfırdır. sıfır veya sıfır burada toplama yaptığım için yine sıfır olmuş olacak. Bu da gitti. O zaman ne kaldı? Bu kaldı. Hemen bunu da inceliyorum. sıfır ise ki ise de sıfırla başlıyorsa cevabım zaten birdir. Çünkü sadece bir ise sıfır durumunda sıfır, diğer tüm durumlarda birdir. O zaman cevap ne olmuş oldu? Edirne olmuş oldu. Ee, hemen üç, altıncı sorumuza geçelim. Evet. Ne diyor? Koşullu önermesinin karşıtı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karşıt dediğimiz ifade neydi? Hemen onu hatırlayalım. P ise Q'nun karşıtını al derse bana karşılıklı yer değiştiriyordum. Yani Q ise P yapıyordum. Ama eğer karşıt tersini al derse hem karşılıklı yer değişimi yapıyordum bu şekilde hem de terslerini alıyordum. Şöyle hop birer tane çizgi koyuyordum. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Burada sadece karşıt dediği için karşılıklı yer değişimi yapacağım. Yani P'yi bir kere başa atıyorum. P ise P ise diye başlaması lazım. Gitti, gitti, gitti. O zaman ya Adana olacak ya da Bursa olmuş olacak. Şunu yan tarafa yazacağım. Ama bakıyorum e bunu ben aynı şekilde yok değil mi? O zaman şurada hani değilini almış ya, parantezin değili var. İçerideki her şeyin bir değilini alalım. Ne olur? P'nin değili veya Q'nun değilinin değili Q'dur. Yani kendisidir. O zaman bakıyorum bu hangisi? Ha, e, B'deki de değil bak. Değil mi? Değil. O zaman bu da iptal. Biz yukarıdaki bir soruda demiştik ki isenin açılımı neydi? Birincinin değilini alıyorduk veya deyip ikinciyi aynen yazıyorduk. Bakın aslında aynısı. Yani bu şekilde yazmak yerine ise olarak yazmış. Tamam. Bu da neymiş? Adana'ymış. Hemen geçtik yedinci sorumuza. Toplam on iki sorumuz var arkadaşlar. P ise Q önermesinin karşıt tersi. Yani hem karşılıklı yer değiştireceğim. Q ise P yazacağım. Şu an karşıtını aldım. Bir de değillerini alırsam karşıt tersini almış oluyorum. O zaman bir kere Q'yu başa alıp değilini alacağım. Bunun değili nedir? Büyük eşitin değilinde ne diyorduk? Küçüktür diyorduk. O zaman bir kere küçüktür olacak. Küçüktürlü başlayacak. Gitti. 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 İkinci kısımda ne olması gerekiyor? P'nin değili olması gerekiyor. E, eşit değilse ne olur? Eşit değil olur. O zaman bunun üzerine hemen bir çizgi çekmem gerekiyor. O zaman Ceyhan da gitti. Hop Denizli olmuş oldu. E, önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla hangisidir diyor. Yani doğru mu yanlış mı? bir mi sıfır mı diye soruyor bize. Bakalım.
Bunlar nasıl okunuyordu? Ee, her n tam sayısı için, yani aslında diyor ki her tam sayının karesi ondan küçüktür. Hmm, ben mesela tam sayı olarak dördü alsam acaba dördün karesi ondan küçük müdür? on altı küçük müdür ondan? Hayır. O zaman her tam sayının karesi ondan küçük olmaz. Yani bu ifadem benim yanlış olacak, sıfır olacak. Eğer her değil de buraya bazı deseydi, evet bazı sayıların karesi ondan küçük olurdu. P'miz yanlış oldu. O zaman P'miz sıfırla başlayacak. Bu gitti. Bu da gitti. Bazı tam sayılar diyor beş ile toplandığında ondan küçük olur diyor. Evet, mesela ben iki koyayım tam sayı olarak, topladığımda yedi yapar, ondan küçüktür. Bu doğru. Bazıları demiş çünkü her tam sayı için dememiş. İkincimizin Q'nun doğru olması gerekiyor ama bizden Q'nun değilini istemiş. Bakın buna dikkat edin burada. birin değili ne olur? sıfır olur. O zaman ikincisinin sıfır olması gerek. Bu da gitti. Bazı tam sayılar için ee, diyor benim sayım diyor eksi dört ile yirmi dört arasındadır. Evet, ben yirmi sayısını alırım mesela. Bu aralığa düşmüş olur. O zaman bu da doğru. Ee, yani sondaki de doğru olmuş olacak. Tamamdır. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Hangisi yanlıştır? Ama bu neden daha inmedi? He, son olduğu için sayfanın sonu. X bir gerçel sayı olmak üzere demiş. Hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. Bazı x'ler için x'imiz diyor beşten küçüktür diyor. Evet, ben mesela bir sayısını alırım. beşten küçüktür. Doğru. Yani bunun doğruluk değeri nedir? birdir. Her x gerçeği, gerçel sayısı için e, üç ile topladığımda yediye eşit olur diyor. Hayır. Ben x'e mesela beş verirsem üç ile topladığımda sekiz yapar. O zaman bu yanlış olmuş olacak. Bakıyorum P önermesinin doğruluk değeri birdir. Evet, doğru bulduk. Q'nun doğruluk değeri sıfırdır. Evet. E, P'nin değili diyor. Küçüktür demiş. Değilini alırsam o zaman büyük eşit olması gerekiyor. Evet. P ancak ve ancak Q'nun doğruluk değeri sıfırdır. bir ancak ve ancak sıfır. E, ancak ve ancak farklılığı sevmiyordu. Buna yanlış diyordu sevmediği için. O zaman yanlıştır. Doğru. Buraya bakıyorum. Q'nun değilinden bahsetmiş. Değilinde bunun eşit değildir olması gerekiyor. Ama burada eşittir demiş. O yüzden bu yanlış olacak. Evet. Şimdi onuncu sorumuza bakalım. Bu bir tanım sorusu. Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru olduğu kabul edilen önermelere aksiyom denir. Doğruluğu ispatlanabilen önermelere ise teorem denir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu bir tanım sorusu arkadaşlar. Bir de e, okul kitabımızda da vardı. Hipotez kısmını, hüküm kısmını gösterin diyordu mesela bize. E, ne demiş? Teoremin hipotezi ve hükmü aşağıdakilerden hangisinde tek sayıdır?
Hangisinde tek sayıdır? Ay burayı yanlış yazmışlar. Hangisinde tek sayıdır değil de hipotezi ve hükmü hangisinde gösterilmiştir diyecek aslında bize. İki tek sayının çarpımı bir tek sayıdır. Bir kere hüküm dediğimiz şey sonuçtur. Burada sonucumuz ne? Çarpımlarının tek sayı olması. Yani çarpımlar tek olacak bakın. X ve Y tektir demiyor bize sonuçta. Çarpımları tek olacak diyor. Yani bu olabilir, bu olabilir, bu da olabilir. O zaman iki tane şıkkımı ben eledim. Başta bana verilen de hipotezdir. Ne verilmiş? İki tane tek sayı. Yani benim elimde iki tane tek olması lazım. İkisi de tek olacak. X tek sayıdır mı verilmiş? Hayır. Burada bir tane veriliyor. Bakın bu değil. X veya Y tektir diyor ama bu ne anlama geliyor? Ya X tek ya Y tek. Ama benim elimde ikisinin de tek olması gerekiyor. X ve Y tek sayıdır. Bu bana verilen hipotezdir. Bu da sonucum yani hükümümdür. Gelelim son sorumuza. Önermesinin sözel olarak ifadesi hangisidir diyor. Bir kere şu ters A her anlamına geliyordu. Herle başlaması lazım. Bazıları değil. Ha, bu değil pardon. Eleyerek de gidebilirsiniz bu şekilde. Şu ne dediğimiz şey doğal sayıydı. Yani her doğal sayı için burada bir şey yazmış. Her doğal sayı, bak burada tam sayı diyor. Gördün mü? Direkt bu da gitti. Her doğal sayı olabilir. Her tam sayı gitti. Bak okumama bile gerek kalmadı. Direkt eleyerek bulabilirsiniz. Okuyalım. Her doğal sayının karesi sıfırdan büyük ya da sıfıra eşittir. Burada eşitlik çizgisi de var. O zaman cevap Ceyhan. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.